Bugün ne konuşacağız biliyor musun?
Dacia.
Dacia. Dacia Spring. Bu elektrikli Spring.
Değil. Elektrikli Spring.
Evet.
Ama tam elektrikli olmamış.
Ama neden? Anahtara mı takıldı?
Elektrikli araba yapıyorsun. Anahtar bu. <laughs> Böyle bir şey olabilir mi ya?
Abi kötü.
Bir start stop zor bir şey mi? Hani ben bilmiyorum. Hani bu mu kolay?
Valla ben de bilmiyorum. Yani çok pahalı olmasa gerek ama
Ya bu bizim elektrikçinin arabası. Çalıştır arkadaş arabayı.
şimdi uygun araç yapacağız mantığıyla çıktıkları için yola. Yani o ucuz araç dediğimde 875 bin lira lansman fiyatı vardı. Şu an 975 civarına çıktı.
Ha, benim en çok takıldığım o da değil. Bu arka koltukların kapı kilidi var ya. Onlar düğmeli.
Ha evet. İşte benim Spring'deki gibi işte.
Hani böyle bir düğme. Evet, kaldır indir. Abi o ne ya?
İndir ben de. Ama arka camlar şey otomatik.
<laughs> Onları da çevirseydik. <laughs> Çevirseydik abi. Artık onu yapan onu da yapar yani. Ne olacak?
O da doğru.
Düğmeyi yaptıktan sonra kolu çevirmek de çok zor değil yani. Yıllarca öyle kullandık senin Spring'i.
Yani.
Nostaljiden dolayı mı yaptılar acaba öyle?
Belki ama bak şeyler, camı açma düğmeleri de aynı yerde. Gene önde, ön panelde. Oradan basıyorsun.
Ya o da ayrı bir şey ya. Ortadan düğme açma nedir ya? Kapıdadır. Ya kapıdan basar açarsın.
Ben ama harbi o eskiden beri <laughs> olabilir.
Kapıyı herhalde kabloları getirmek zor mu? <laughs> Teknoloji.
Bana çok ters geliyor. Ya da Dacia tarihine saygılı devam ettiriyor.
Ama teknolojiyi kullanmış, navigasyonu koymuş.
Hı. Yavaş da olsa evet çalışıyor.
Düşünsene ekranı koymadığını.
<laughs> Doğru söylüyorsun.
İyi tarafından bakalım. Sonuçta bir ekran var yani. Yani bunları koymayan ekranı da koymayabilirdi.
Biz ne en çok takılmıştık özelliklerine ilk baktığımızda? Ha, hız.
Evet, hız.
Maksimum hız.
Maksimum 130'u görenler var.
Evet. Yokuş aşağı falan.
65 beygirle.
Fabrika verisi 125. Ben de 125'leri gördüm ama 130'a doğru böyle hafif geçen var.
129 gördüm.
Ama kesiyor.
130'a geldi.
Motor kesiyor zaten.
Evet, geldi geri döndü.
Evet, elektronik olarak kesici var. Daha fazla hızlanmasını herhalde yakıt, elektrik tasarrufu için. 220 kilometre gidiyor bu arada şehirler arası yolda. Böyle şehir içinde 330'a kadar çıkıyor. 330 kilometreye kadar çıkıyormuş.
Benim zaten elektriklilerde en uyuz olduğum mevzu bu. Yani abicim düzgün yapın.
Evet.
<laughs> Büyük koyun. Gitsin.
Fiyat artıyor işte. Menzil artınca fiyat da artıyor.
Fiyat da artıyor mutlaka ama işte yani şimdi buradan gidiyorsun Bodrum'a.
Evet.
Kaç kilometre?
İşte 800 kilometre falan.
Diyelim.
Ortalama.
Abi yolda 4 kere durman lazım.
En az.
1 saatte %80'i şarj oluyormuş.
<laughs>
4 saat zorunlu molan var.
Bununla zaten uzun yol zor.
Bak 4 saat.
Yani hani 500 kilometre şey olan, 450 kilometre menzili olanlar var ya, onlar genelde 2 ya da 3 şarjda gidebilirsin.
Bak Bodrum'a gidiyorsun şimdi, çıktın bununla. 2 saat gittin.
Hı-hı.
2 saat işte 200 kilometre, 220'yi buldun.
Hı hı.
Durdun, şarj ettin, gittin, şarj ettin, gittin, şarj ettin. Bodrum'a varış 12 saat.
Tabii. Bunlar öyle tabii.
Çünkü bir de zaten 130'u geçmiyor. <laughs> Maksimum 120'de.
<laughs> Öyle bir şey de var.
Hani İzmir otobanında da çıkamıyorsun 140'a.
Zaten sürekli 130'la gidersen acaba işte o 220'yi de görebilir misin?
Ha tabii bir de göremezsin. Bir de muhtemelen.
Belki düşebilir de yani. Bu arada rota, bu elektrikli araçlar çoğalınca rota planlayıcılar çıkmış. Hem şarj istasyonlarını gösteriyor. Hem de sana mesela diyorsun ki işte İstanbul'dan Bodrum'a gideceğim. Arabam şu, işte şu özelliklere sahip. Oradan seçiyorsun. Şarj istasyonlarına göre sana rota planlıyor. Diyor ki 200 kilometre git, işte şeyde dur. Bursa'da dur. Bursa'da doldur. Sonra 200 kilometre git. İşte şu kadar sürede, ne kadar sürede dolduracağını da söylüyor.
Ne güzelmiş ya.
Stepne yok arabada.
Ücret mi istiyorlardı?
Evet.
Yedek lastik alıyorsun, 6000 lira para ödüyorsun.
Oğlum şunu hatırlattı bana. Hani eskiden sağ aynası olmuyordu.
6000. Tabii onlar ekstraydı.
Sağ ayna yok. Ekstra paspası ve sağ aynayı gidip para veriyordun, öyle alıyordun. Bu onu hatırlattı bana.
Sonuç olarak araba şöyle. 120'yi geçmiyor.
<laughs> Elektrikli ama 120.
<laughs> Elektrikle 120'yi geçmiyor. Anahtarı böyle açıp kapatıyorsun. Ama kapanabiliyor. <laughs> Sürekli açık değil. Kapanabiliyor.
Onu da bilmiyoruz. Kapanabiliyor mu?
Kapanıyordur canım artık. Yani onda sıkıntı yok.
Bakalım mı? Kapanmıyordu galiba.
Yok be. Bu kadar da değildir bu oğlum.
Oyunu durduruyor. VAR devrede. VAR odasıyla konuşuyor.
Girmiyor.
Kapanmıyor.
Kapanmıyor. Söyledim ben ona bakmak için.
Anahtar kapanan anahtar değil.
Yani o
Arkadaşlar o da Allah sahibine bağışlasın.
<laughs> geri görüş kamerası var.
Vay.
Evet.
Tabii canım güzel yanlarını da söyleyelim. Sonuçta
Söyleyelim. Park sensörü var.
işin de şöyle bir gerçeği var. Şimdi ucuza bir şey almak istiyorsan mecbur bir şeylerden fedakarlık yapmak gerekiyor.
Evet.
Hani 400 kilometre menzil olsa kurtarır.
Zor.
Ama 220 kilometre menzil hiçbir şey değil yani.
Evet. Şey,
İstanbul'da gez. Tek derdin o olur. Evde akşam şarj et. Gerçi İstanbul'da da evde nasıl şarj edersin o da ayrı bir mesele.
saatte 1 kilowatt falan. Ya 12-13 saatte falan da oluyor.
O zaman benzinli araba <laughs> candır deyip benzine litresi 40 liradan neredeyse benzinimizi alırız.
<laughs>
Depoyu fulleriz 2000 liraya.
Aslında bizim Spring'de ne vardı? Gaz vardı. Yine gaza mı dönsek? Şimdi dizelleri gaza da dönemiyorsun.
Abi onu da AVM'ler almıyor.
Peki sıfırdan 100'e çıkışını sıfırdan 100'e kaç saniyede çıktığını biliyor musun?
13 müydü? Yanlış mı hatırlıyorum?
13, 13,5 civarı. Yani tabii bunun şeyi düşük olduğu için güç olarak
Ya şöyle bir şey var. Ben de onu anlamıyorum. Mesela şimdi hep bütün arabalarda sıfırdan 100'e kaç saniyede çıkıyor? Formula şoförü müyüz biz ya? Sıfırdan 100'e kaç kilo saniyede? Ne yani İstanbul'da ben sıfırdan 100'e nerede çıkacağım zaten 5 saniyede? Nereye gidiyorum abi?
<laughs> sıfırdan 100'e çıkıyor biliyor musun trafikte diyor.
Ya çıkabiliyor muyum? Zaten E5'te hız sınırı 80. <laughs> Nereye çıkıyorum?
Hayır gerçekten bir ara ben Beşiktaş'a gidiyordum ya sürekli işe giderken. Alibeyköy'den Beşiktaş'a gidiyorum. Tünellere giriyorum. Tünellerde 70 zaten hız sınırı.
Evet.
Onun dışında aralarda zaten şehir içi olduğu için gene de 70'in üzerine çıkamıyordum. Yani aynı rotayı kullandığım sürece hiçbir zaman 100'ün üzerine çıkmadım.
O zaman sıfırdan 100'e senin için hiçbir şey ifade etmiyor.
Çıkmıyordum.
<laughs> Yani bu kadar basit ya.
<laughs>
Ama bütün araba tanıtımlarında var. Sıfırdan 100'e kaç saniyede çıkıyor?
Ama işte hızını anlayabilmek için işte bir ölçüt yani sonuçta ya. O kadar da şey yapma. Ama merak etmiyor muyuz?
Tamam bir
Tesla'yı merak etmiyor muyuz? Ediyoruz. Diyoruz ki kaç saniye çıkıyor.
Ya belki de ben merak etmiyorum. Yani insanlar merak ediyor demek ki.
Ya şimdi elektrik
Hep verildiğine göre benim umurumda değil. O zaman ben şöyle bir şey diyorum. Siz siz olun, yine de 100'e zırt diye çıkmaya çalışmayın.
karşılık gelmiyor.
Boş ver abi. Yolda çıkar önde. Zaten kasis var her yerde. 100'e de çıkamazsın. Her yer kasis zaten. Yollar düzgün değil. Boş ver çıkmayın abi. Siz normal gidin.
Diyorsun ki istepne falan lazım değil zaten. Elektrikli arabada istepneyi ne yapacaksın?
Artık lastikler öyle birden patlamıyor zaten.
Düğüm camları da konsolun üzerinden açarım, kaparım.
Yaparım abi. Dert değil.
Başka ne var?
Alır mıyım almam mı? Ne?
Anahtar. Anahtar.
Ya gömülecek çok şey var.
Anahtarı cebime koyarım.
Koyarım cebimde deler bir güzel. Sonra bütün paralar oradan yere düşer.
Var mı? Adamlar start stop yapmış, elektrikçi bir tane.
Çalıştır adaş arabayı.
En kötü oradan yaparız.
Ondan yaparız. Ama o abiye gideriz. Bir tane koyarız oraya.
Tabii.
Kapa.
Tamam o zaman okey. Kapatalım.
Kapa kapa.
Kapayım mı?
Kapa.
Kapıyor mu?
Kapa kapa.